Mustafa Sandal ve eşi Melis Sandal'ı İstanbul gecelerinde bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Geçtiğimiz yaz talihsiz bir kaza atlatmıştı Melis Sandal. El bileğinde hala kazanın izini taşıyor.
Kaza geçirmiştiniz, görüşemedik.
Evet.
O günden buna geçmiş olsun
Evet.
Göster göster bileğini göster ben.
dileyelim ilk öncelikle. Nasıl oldunuz efendim, ilk öncelikle onu
Bak
İzin var.
soralım.
izi var.
İyiyim iyiyim çok şükür.
İzi kaldı artık.
Oraya zeytin ağacı dövmesi yaptıracağız çocuklar. Çünkü hayatını kurtaran bir zeytin ağacıydı.
Mustafa Sandal'ın yeni şarkısı sevenlerinin istediği gibi nostaljik bir tarzda olacakmış.
Ben aldığım mesajlardan benim bu koyu, yani ta doksanlardan beri takip eden hayran kitlesinin benden böyle biraz iki tas çorba, beni ağlatma, denize doğru gibi bir şarkı beklentisi var.
Aya benzer özellikle.
Yok yok o, o tempolu. Ben daha daha e, sakin. Hani o benim e, orta tempo diyelim. Şarkı, öyle bir nostaljik bir şarkı beklentisi vardı. E, iki üç seneden beri de öteliyordum. Artık ötelemiyorum.
Mustafa Sandal geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda keşke daha erken baba olsaymışım diye bir açıklama yapmıştı. Düşüncesi değişmiş, tam zamanında baba olduğunu düşünüyormuş.
Keşke daha erken baba olsaydım diye bir açıklamanız oldu.
Yok yok aman abi iyi zamanda baba olmuşum ben de. de. Yaman'a da onu söylüyorum. <laughs> Diyorum ki çok erken baba olma. Yaşa hayatını, keyfine bak. Olman gereken yaşta olursa ama çok da erken baba. Biraz tecrübe gerekiyor baba olmak için.
Valla Yaman'la zaten abi kardeş gibi duruyorlar.
Evet ya abi. Yani tecrübe gerekiyor abi. Baba olmak için tecrübe gerekiyor. Biraz tecrübe kazanıp e, baba ya da anne olmakta fayda var diyor.
Babalık konusunda artık tecrübeli Mustafa Sandal. Tekrar baba olmayı düşünüyor mu acaba?
Bizde üç tane canavar var.
Bir de çok fazla erkek var bizim evde ya.
Evet.
Bir kız yakışmaz mıydı?
Evet. Ya abi bu iş siparişli olmuyor.
Bizim köpeklerimiz de erkek, çocuklar da erkek, Mustafa filan.
Ee, e.
Ben tek başıma kız kaldım. Ee, İdare ediyorum böyle, iyiyiz.
Çok fazla testosteron var etrafımızda.
Evet.
O yüzden risk almaya, almaya gerek yok yani.